Parlak kırmızı şekerler, kabarık kekler, bozulmayan sütler. Ne yediğimizi biliyor muyuz?
Ürünün içinde hangi bileşenler var? Kim üretmiş? Ne zaman üretmiş? Hangi şartlarda üretmiş?
Marketlerden aldığımız gıdaların içeriğini ne kadar biliyoruz?
Doğal, şekersiz, light gibi tanımlar olabiliyor.
Ve en önemlisi, etiket okumayı biliyor muyuz? Gıda ambalajları bizi kandırıyor mu?
Okuryazarlığımız olsa da paket gıdaların üzerindeki yazıların çok küçük olması, bu yazıların ne anlama geldiğini de pek halkımız anlamamakta.
Satın aldığımız her ürünün ilk önce güvenli olmasından emin olmalıyız.
Gıda hilelerindeki boyut her geçen gün katlanarak büyüyor. Ekmekten yumurtaya, zeytinyağından süte pek çok üründe rastlanan gıda terörü insan sağlığını ciddi şekilde tehlikeye atıyor ve asıl büyük tehlike paketli gıdalar.
Alerjen olup olmadığı da bazı tüketici grupları için çok önemli olabilir.
Hemen her gün gıda alışverişi yapıyoruz ama kaçımız aldığımız ürünlerin ambalajını okuyoruz? Sepete attığımız ürünlerin gramajları yanlış, son tüketim tarihleri geçmiş olabiliyor. Üstelik açıkta kontrolsüz satılan birçok gıda içeriğinde yer aldığı iddia edilen malzemeleri barındırmayabiliyor.
Hatta bazı ürünler merdiven altı dediğimiz sağlıksız koşullarda üretilen gıdalardır.
Gıda ürünlerinin ambalajının ön yüzündeki sağlık iddiaları da bizi o ürünü satın almaya teşvik ediyor. Ancak bazı ürünlerde kullanılan sağlık iddiaları yanıltıcı olabiliyor.
Bazı ürünlerde görebiliyoruz ama bunlar aslında etiket tebliğinde yasaklanmış durumda.
Kaşar alacaksınız, yarı yarıya peynir, geri kalanı patates ya da kemik unu gibi.
Bir ürünün üzerinde içeriğiyle ilgili doğal, şekersiz, light gibi iddialarda bulunması onun sağlıklı olduğunu garanti eder mi?
Etiketler bize bu konuda yol göstermek için var aslında.
İşte burada etiket okuma devreye giriyor. Örneğin bir muzlu süte baktığımızda muzlu sütte muz oranı binde 1 olarak görülüyor. Yani %1 bile değil. Matematiği zorlayacak oranda. Hatta muz aroma vericisi de içinde var. Peki bunlar nasıl bu kadar tatlı diye sorduğumuzda da anlıyoruz ki aroma vericilerle yapılıyor.
Şekersiz ürünler diyerek yapay tatlandırıcıların kullanılması ki bunlar da şeker yerine geçiyor.
Bizler tüketici olarak nasıl bilinçli gıda tüketeceğiz?
Paket gıdalar alınırken en önemli unsurlardan bir tanesi son tüketim tarihidir.
Mesela kimsenin hayır diyemeyeceği çikolatayı ele alalım. Hilesiz ve taze olduğunu nasıl anlayacağız? Öncelikle kenarlarının beyazlayıp beyazlamadığına bakacağız. Kenarlardaki beyazlık bayat olduğu anlamına geliyor ve dış görüntüsünün de yine pürüzsüz olması gerekiyor. Ardından yediğinizde acı ve ekşi bir tat geliyorsa o çikolata bayattır. Aslında gıdayı sağlıklı veya sağlıksız yapan tüketen kişinin bünyesine ne şekilde etki ettiği, tüketim dozu ve güvenilirliği. Şeker ve doymuş yağ tüketimi. Bir elmayı yediğiniz zaman vücut bunu ne yapacağını iyi biliyor. Lifiyle, proteiniyle, vitaminiyle, mineraliyle alıyor bunu vücut.
İlave şekeri salt şeker olarak aldığınızdaysa vücut bunu tanımlayamıyor. Beslenme aynı zamanda bilişsel işlevlerle yakından bağlantılı olan ruh sağlığını da etkiliyor. Örneğin antioksidanlar ve B vitaminleri açısından zengin bir beslenme, beyindeki duygu durum bozuklukları ve bilişsel gerilemeyle bağlantılı olan oksidatif stresi ve iltihabı azaltmaya yardımcı olabilir. Tarım ve Orman Bakanlığı güvenilir gıda için düğmeye bastı. Gıdada taklit yapan, gıda kalitesini düşüren ürünlerin içinde kalitesiz katkı maddesi kullananlar teker teker tespit edilecek. Kara listeye düşen gıda sahtekarlarına ceza yağacak.